Elazığ Ortaokulu'nun hazırlamış olduğu Eğitim Sokağı projesinin açılışı gerçekleştirildi.
Evet, öğrencilerimizin çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Bismillah.
Projenin açılışına Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Yasin Karakaya, idareciler, öğretmenler, veliler ve öğrenciler katıldı.
Burada gelip fotoğrafına bakıyor. Ee, görsel olarak onunla karşılaştırmış oluyor.
Proje ile birlikte okulun bütün koridorları bilgilerle donatıldı. Bu sayede öğrenciler teneffüsteyken de bilgi dağarcıklarını genişletebilecekler. Elazığ Ortaokulu Müdürü Mehmet Karadağ projeyi kısa sürede oluşturduklarını söyledi ve emeği geçenlere teşekkür etti.
Öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve velilerimizin desteğiyle kısa sürede başlamış ve bitirmiş olduğumuz projenin açılışı için Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Müdür Yardımcım, Şube Müdürlerimi arz ediyorum.
Projenin açılışına katılan Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Yasin Karakaya da projeden övgüyle bahsetti.
Projede gördüğümüz kadarıyla e, koridorlarda derslerin öğretilmesi teneffüste amaçlanmış ve öğrencilerimiz için gerçekten faydalı olduğuna inanıyorum. Çünkü öğrencilerimiz teneffüse çıktığı zaman buradaki görsellerle, nesneler ve onların e, İngilizce karşılıkları böylece öğrenmede daha hem görsel hem e, okuyarak işitsel olarak öğreneceklerini e, umuyoruz ve gerçekten öğrencilerimizin öğrenmeleri açısından faydalı bir çalışma. Ben emeği geçen herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum. Öğrencilerimizin de emeğine sağlık diyorum.
Soma faciasının yıl dönümü nedeniyle basın açıklaması yapan KESK dönem sözcüsü Fuat Koç, yaşanan facianın takipçisi olacaklarını ifade etti.